Rami Ayboran
Arkadaşlar merhaba. Rahatsızlığımdan dolayı İbrahim Gökçek Bey'in hazırlamış olduğu ürünlerden çoban çökerten seti siparişini aldım. Şu ana kadar üç set kullandım. Üçüncü setim bitmek üzere. Rahatsızlığımda iyileşmeler görüyorum. Şu an dördüncü set için siparişimi verdim. Set içerisinde bulunan ürünlerin vücudumda çok iyi bir etki ve rahatlama sergiledi. Gökçek ailesi ve ekibine sundukları hizmetten dolayı teşekkür ederim. İyi.
çoban çökerten, yani yavaş yavaş performans artırıcı bir kısırlık sorunu yaşayan erkekler için iki, üç yeni bir ürün geliyor. Epi Harnop macunu ve mix ekstraktı. Macunu ve mix ekstraktı. Epi Harnop keçi boynuzu adı üzerinde keçi boynuzu, ginseng, ginkgo, çoban çökerten, Epimedium brevicornum yani azgın teke otu, çakşır, çoban çökerten, damiyana. Ama bunun özel bir özelliği var. Dünyada benzeri olmayan bir, zencefil sanayi ortamında ne oluyor? Ağır metaller, kimyasallar havadan, sudan, gıdadan alıyoruz. Bu ağır metaller özellikle kurşun, testislerin üretmiş olduğu spermi bozuyor. Kurşun yoğunlaşması testislerde spermi bozuyor. İşte bu gördüğünüz zencefil ne yapıyor? Testisleri arıtıyor, temizliyor. Kurşunu, ağır metali, kimyasalı testislerden temizliyor. Vay canına. Çok enteresan. Ama bunu çalışması için bir şey lazım. Bir, iki. Bu macunun içerisinde epiharnup macunun içerisinde iki tane amino asit var. Günde üç defa bir tatlı. Hmm, güzel bir tat var.
Bu amino asitlerden birisi hipofiz bezesinin salgılanmış olduğu luteinizan hormonunu artırır. Luteinizan hormonu hem erkeklerde hem kadınlar için etki. Yani luteinizan hormonu, ha maka da var, ginseng var, maka var vesaire vesaire. Luteinizan hormonu hem östrojen hem testosteron, hem erkeklik hem kadınlık hormonunu artırır. Biz ona bir etken madde kattık. Sadece erkeklik hormonunu artırıyor, kadınlık hormonunu artırmıyor. Bir etken madde. Bir bitki ekstraktı. Bir amino asit daha var. O da testosteronu artırır. Testosteronu artırabilmesi için buna da bir mineral takviyesi gerekiyor. Değişimi, dönüşümü sağlaması için. Evet. Hiç kimsenin bilmediği, Gökçek hariç dünyada hiç kimsenin bilmediği beş etken madde. Makayı herkes bilir, ginsengi herkes, çakşırı, çoban çökerteni, epimedium vesaire vesaire. Ama beş gizli maddeyi ben bilirim. Dünyada benzeri yok. Bunu birkaç doktorla, o oradan bir şey söylüyor, şöyle bir şey üretir misin? O oradan bir şey söylüyor. Gökçek süzgecinden geçtikten sonra böyle epiharnup, kısırlığa karşı sperm kalitesinin düşüklüğüne, ha, bu tedavi amaçlı. Ben bundan bir tatlı kaşığı alayım da hemen ilişki öncesi çok iyi gelir. Öyle değil bu. Kimyasal bir şey yok. Tedavi eder ama en az üç ay dört ay kullanacaksın. Tedavi amaçlı en az üç ay dört ay. Gençler üç dört ay, yaşlı orta yaşlılar altı ay. Sabrın varsa, zamanın varsa al kullan. Tedavi olmak istiyorsan al kullan. Yoksa biraz sonra ya niye etki yapmıyor ki diyeceksin, hiç alma. Hiç alma. Hiç. Giremem. Öyle tartışmaya girmem. Vücudun hormonlarını düzene sokacak. Organlardaki ağır metali, kimyasalı temizleyecek. Zaman isteyen, sabır isteyen iş. Zamanı sabrı olan gelsin. Zamanı sabrı olmayan bunu kullanmasın. Gitsin başka şey kullansın. Evet. Epiharnup macunu, Epiharnup mix ekstraktı. İki çeşit ürün. Ama dünyada benzeri yok. Piyasada hiç yok. Kimse bilmez. Bu vatandaş çoban çıkartan kullandım diyor. Çok faydasını gördüm <laughs> diyor. Evet. O da çok güzel. Ama bu Epiharnup benzeri yok. Bu da çoban çökerten çok güzel. Kısırlık, performans düşüklüğü vesaire vesaire.